ULUBEYTV Durak Köyü'nde Durak Köyü muhtarı Mevlüt Çaykıran yanımızda. Şimdi köyle alakalı detaylı bilgileri muhtarımızdan alacağız. Muhtarım merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi muhtarım önce şöyle diyelim. Şimdi Durak Köyü'nün ismi nereden geliyor?
Durak Köyü'nün ismi nereden geliyor? Durak Köyü'nün ismi Türkmen Beylerin bir kavminin burada duraklamasının ve onlardan birinin de isminin Turak ya da Durak olduğu söyleniyor, tahmin ediliyor. Durak Köyü buradan isim kalıyor.
Anladım.
Bu şekilde kalıyor.
Muhtarım köyde fındığın durumu nedir?
Köyde fındık güzel şu anda. İyi gidiyor.
Salsal olmadığından bahsediyor ama.
Yok, genel olarak bir iki gündür geziyorum. İyi. Bizde yaşlılarımız şöyle derler. Mayıs 20'ye kadar doğan fındık fındıktır derler. O yüzden daha doğacak da var geride. Ve şu anki verimde, doğumda güzel diye görüyorum ben. Tabii ki kendi fikrim, gördüklerim bunlar benim.
Peki bu virüsten dolayı köyün doluluk oranı nasıl? Arttı mı yani?
Virüs tabii ki haliyle arttı. Şimdi Ordu'da kalan köylülerimiz var, komşularımız var. Virüsten dolayı tamamen köye kaçtılar. %60.
Hafta sonları mı geliyorlar yoksa sürekli mi gelenler var?
%60'ı genel olarak burada duruyor. 20'si 25'i de şimdi hafta sonları genelde işte sokağa çıkma yasağından dolayı tarımla uğraştıkları için izinle geliyorlar.
Gelip gidiyorlar. İl dışından gelen çok var mı?
Yok, il dışından fazla gelenimiz yok. 2-3 hanemiz var. Onları da kontrollü bir şekilde gözetliyoruz. Sağ olsunlar. Onlar da riayet ediyorlar şartlara. Herhangi bir sıkıntımız da yok. Virüsle ilgili herhangi bir vakamız yok. Güzel bir şekilde İnşallah bu virüs salgını da atlatacağız temkinli olaraktan. Halkımız da duyarlı bu konuda.
Muhtarım sizin bir de ayrıca esnaf yönünüz varmış.
Evet.
Birçok işle uğraşıyor musunuz? Ne tür işler yapıyorsunuz?
Evet, doğru. Esnafçılık yapıyoruz. İşte marketimiz var. Ekmek burada köyde, evet.
Köyde mi?
Marketimiz var. Ekmek fırınımız var. Köyümüze, belli bir köylere, mahallelere diyelim. İşte Durak, Güvenyurt, Belenyurt, Koşaca, Güvenköy. Buralara ekmek dağıtımı yapıyoruz.
Servis yapıyorsunuz.
Servis yapıyoruz, evet, servisimiz var.
Ordu'da iş yeriniz var herhalde.
Orada iş yerim var. Muhtarın yeri restoran adı altında bir tane restorantımız var. Tabii ki virüs dolayısıyla kapalı.
Uzunhisar durağının yanında.
Ayın 25'inde kapattık orayı. Mart'ın 25'inde kapanış verdik geçici olaraktan. Hem halkımızın sağlığı hem de çalışan işçilerimizin, personelimizin sağlığı açısından durdurduk. Kendi işte devletimiz dedi ki herkes kendi o halini kendisi ilan etsin dedi. Biz de bu çağrıya istinaden ayın 25 itibariyle kapattık geçici olarak.
Peki muhtarım, bu virüs köydeki sosyal yaşamı etkiledi mi?
Tabii ki haliyle etkiledi. Evet. Kimse şimdi şöyle bir şey.
İnsanlar birbirine gidemez oldu.
Artık anne evlattan, evlat babadan, baba kardeşlerden, soydan, sülaleden tamamen kopuldu. Eskiden şu vardı bizim çocukluğumuzda. Nereye gidersek gidelim büyüklerin elleri öpülürdü. Şimdi bırak ellerini öpmeyi, 2-3 metre öteden bakıyoruz artık. Korku tabii ki büyük bir ceyran etti burada.
Peki muhtarım, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Ayaklarınıza sağlık diyorum. ULUBEYTV adına sizlere teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Yani emek verdiniz, buraya kadar geldiniz. Dertlerimizi dinlediniz. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Durak Köyü'nün özeti şimdilik bu kadar. Bizden ayrılmayın.